Herkesi alkışlattı ama Celal Başkan'ın nezdinde Ataşehir Örgütü'ne ve kendisine de bir alkış istiyorum öncelikle. Genç kardeşlerimin heyecanını paylaşıyorum. İlk günde söylemiştim, siz benim yanımda durun, biz bu yolun sonunu getiririz demiştim. Onlara tekrar teşekkür ediyorum. Kadınlar olmadan olmaz ki bugün bu salonda kadınların sayısı erkeklerden çok, ne mutlu Ataşehir'e. Bütün kadınlarımıza, kadın kollarına çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız değerli dostlar ve emeği geçen, koordinasyonumuzda çalışan, temsilciliklerimizde çalışan, yoğunluğundan dolayı seçim günü gelip müşahitlik yapan, sandık başında bekleyen, seçim kurulunda çalışan bütün Ataşehirlilere çok teşekkür ediyorum. Benim değerli yol arkadaşlarım, il başkan yardımcılarımız burada. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Bir de benimle birlikte, bizimle birlikte her gün sahada olan belediye meclis üyelerimize de sizden bir alkış istiyorum. Birinci sıradan otuz üçüncü sıraya kadar bütün arkadaşlarımıza. Evet, tarihi bir seçim süreci yaşadık. Bana sorarsanız bu zafer değil, bu bir başlangıç, bu bir yeni bir başlangıçtır. Ama hiç de küçümsenmeyecek bir başlangıçtır. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Sandığa olan inancınızı kaybetmediniz. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'sine ve demokrasiye sahip çıktınız. otuz bir Mart'ta sandığa giderek laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıktınız değerli dostlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve yeni bir başlangıca imza attınız. Bu yeni bir başlangıcın içinde ne var biliyor musunuz? Bu yeni bir başlangıcın içinde umut var, umut. Geleceğe yönelik umut var. Hayallerimiz var. Çocuklarımızın hayalleri var, geleceği var. Yurt dışına giden gençlerimizin, ben bir daha mı düşünsem, yurt dışına gitmesem de Türkiye'de mi kalsam dediği gün otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleridir ve bunu başaran sizlersiniz değerli dostlar. Tabii, tabii bu genel geçer bir seçim sonucu değildir. Bu seçim sonucunu incelediğimizde Türkiye'nin yakın tarihine de göz atmak gerekir. Öncelikle saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Eminim onun cesareti olmasaydı iki bin on dokuzda bizim yolumuz uzun, gençliğimiz var demeseydi bugünler olmazdı. Cesaretinden, gençlere olan inancından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nu saygıyla selamlıyorum. Yolu açık olsun. Sonra Türkiye'nin seksen bir ilinde yeniliğe inanan, gençlere inanan, kadınlara inanan Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e büyük bir alkış istiyorum. Şuna emin olun arkadaşlar, şans da cesur olanların yanındadır. Genel Başkanımız büyük bir cesaretle ezberleri bozarak yeni bir süreç ördü ve bugün partimiz Türkiye'nin birinci partisi. Bu da hepimizin başarısı. Biz Ataşehir'de hep birlikte başarılı olduk. Tarihimizin en önemli seçim sonuçlarından birini birlikte başardık. Ama şimdi Ataşehir'i kararlı, şeffaf, yenilikçi yönetme zamanı. Ataşehir'i bilimle, akılla, teknolojiyle yönetme zamanı. Bunu hep birlikte başaracağız. Bizim çok önemli bir görevimiz var. Bugünden üzerimize aldığımız bir görev var. otuz bir Mart'ta bu görevimiz bitmedi. Biraz önce de söylediğim gibi tam tersi yeni bir başlangıç yaptık. Bu yeni başlangıcın içinde şu var. Nasıl altmış yedi gün sahada çalıştıysak Cumhuriyet Halk Partisi'ni ilk seçimlerde iktidar yapmak için şimdi daha çok çalışacağız. Sahayı boş bırakmayacağız.
Kimse yalnız hissetmesin kendini değerli dostlar. Biz buradayız. Ataşehir Belediyesi burada. Sizin yanınızda. Hep birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ni Ataşehir'de tekrar genel seçimlerde birinci parti yapacağız. Ama birinci parti yapmak yetmez. Cumhurbaşkanı adayımızı ve partimizi önümüzdeki genel seçimlerin birinci partisi yapacağız. Ben buna inanıyorum. Hani, hani,
İktidar, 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 iktidar.
Hani Martin Luther King diyor ya, benim bir hayalim var diye. Benim de bir hayalim var. Bu hayale ortak olalım. İlk seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapalım. Türkiye'yi Mustafa Kemal Atatürk'ün yönettiği Türkiye yapalım. Bunun için çalışalım.
Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Değerli dostlarım, değerli yol arkadaşlarım, hazır mıyız? Gece gündüz yorulmadan çalışmaya hazır mıyız? Mahallelerimizden, bulunduğumuz noktalardan Ataşehir'imizi daha güzelleştirmeye, Ataşehir'deki her vatandaşımıza Cumhuriyet Halk Partisi'ni anlatmaya hazır mıyız? O zaman hepimizin yolu açık olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Birlikte başaracağız. Mutlaka kazanacağız. Hem Ataşehir'de hem Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapacağız. Çok teşekkür ediyorum. Küçük bir bilgilendirmeyle de konuşmamı bitirmek istiyorum. Biliyorum her fırsatta bu büyük zaferi kutlamak için yan yana geliyoruz ama beni ziyarete de geliyorsunuz. Çeşitli yoğunluklardan kim arkadaşlarımızla bir araya gelebiliyoruz, kim arkadaşlarımızla bir araya gelemedik şu ana kadar. Hepiniz hakkınızı helal edin. Emin olun programın yoğunluğundan kaynaklı olarak bir araya gelemiyoruz. Ama daha çok zamanımız var. Hep birlikte bunu telafi edeceğiz. Buna emin olabilirsiniz. Kucaklaşacağız. Hem otuz bir Mart'taki başarımızı konuşacağız, hem de gelecek planlarımızı konuşacağız. Bir de bu teşekkür etkinliği için biraz geç kaldık. Bunun için de sizlerden özür diliyorum. Ama hem bayram tatili vardı, sonrasında da yirmi üç Nisan vardı, bir Mayıs vardı. Bugüne kısmet oldu. İlçe başkanımıza, bütün emeği geçenlere Çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Sayın Başkanım, sizi bırakmıyoruz. Sizi bırakmıyoruz. Bir C H P sertifika takdim törenimiz var.